Bakmayın suskunluğuma benim. Dertlerin dibinde, isyanların arefesindeyim. İçimde kopan onca fırtınaya rağmen hala susuyorsam bilin ki, sistemim sizlere değil. Benim kavgam söküp atılası yüreğimdedir. Öfkem inandığıma değildir. Herkesi kendi gibi bilen vicdanıma yanarım ben. Sanmayın ki bu devran böyle sürüp gidecek. Namludan çıkan bir kurşun gibiyim ben. Bu gün geldiğinde beni yıkanlar da görecek. İçim sessiz çalıklarla doludur benim. Yarım kalan sevdalarla yüklü bir ömrüm. Laf anlatamadığım deli bir gönlüm. Ve de sorulacak hesaplarla doluyum ben. Sanmayın ki unuttum. Ben ben sadece sustum. Sanmayın vazgeçtim. Sadece sineye çektim. Bir gün gelecek, gözyaşlarımın hesabı sorulacak. O gün yıkılan umutlarımın, kaybolan hayallerimin ve giden yıllarımın da tek tek hesabı sorulacak. Şimdilik susuyorum. Lakin unutmayın, ilahi adalet bir gün mutlaka vuku bulacak. Ve işte o gün yer yerinden oynayacak. Peki abla, sorulacak hesabın bana ne faydası olacak? Hiç. Geçen yıllar, kaybolan hayaller, yıkılan umutlar, sorulacak hesabın bunlara faydası olacak mı?